Selamun aleyküm. Can dostlarıma selam olsun. Rabbim sağlıklı, bereketli, uzun ömürler ihsan etsin hepimize ya Rabbim. Benim oğlum <laughs> Metin Bey sabahtan Bağdat Caddesi'nin yürüyüşünü yaptı. Ben ama o gezintisini yakalayamıyorum. Benim işim oluyor. Müsait olamıyorum o saatlerde. Ama inşallah bir günü Bağdat Caddesi'nde yürüyüşünü videolayıp sizlere sunarım inşallah Allah'ın izniyle. Rabbim tabi nasip ederse. Yavrum temizliğini yapıyor. Benim çocuğum çok temiz. Her dakika temizlik yapar. Her dakika yüzünü yıkar. Biz her dakika yüzümüzü yıkayabilir miyiz? Yıkıyor muyuz? Yıkayamıyoruz. Benim oğlum her dakika yüzünü yıkar, ellerini, ayaklarını yıkar, her yerini yıkar, kulaklarını yıkar. Gayet temiz bu çocuklar. Titiz çocuklar. Babaannenin yavrusu. Metin. <laughs> Metin. Sen kuyruğunla bana cevap mı veriyorsun? Ne demiyorsun? Başka zaman ne diyorsun? Babaanne gel yanıma. Beni yalnız bırakma. Hususi gelir beni salondan çağırır, alır gelir buraya odaya. Buraya yanıma otur. Ben uyuyayım, sen yanımda ol. Ay benim yavrum. Benim oğlum çok yabani, insanlardan kaçıyor ama insanlar da çok seviyor. Metin. Ay yavrum. Ay yavrum. Benim yakışıklı oğlum. Yavrum. Yavrum, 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 yavrum. Şunu şöyle bayır koymamız lazım ki toplar yuvarlansın. Nereye bakıyorsun? Badem gözlü oğlum. Maşallah, maşallah. Benim güzel oğlum. Benim yavrum. Benim yavrum. Uykun mu geldi? Belli zaten. Sabahtan beri Bağdat Caddesi'nde yürüyüş yapıyorsun. Babasıyla yaptı yürüyüşünü, amcasıyla yaptı. Ben müsait değildim, çekemedim o hallerini. Videoya çekemedim hallerini, o güzel hallerini, <laughs> yürüyüşüne kurban olurum onu verene ya Rabbi. Böyle çocuk olur mu ya Rabbi? Ay ay ay, baldan tattan yenmiyor. Yenmiyor benim oğlum, çok tatlı, çok tatlı. Çünkü Allah verdi. Allah verdi. Allah verdi. Maşallah. Bir damla bir avuç çocuk ne güzel duygular yaşıyor. <laughs> Yavrum, sıcak güneş gözüne mi geldi? He? Sabahın güneşi kime gelirmiş Metin? He? Yakışıklı Metin'e gelirmiş. Yavrum, kuzum, babaannem, Metin. Söylüyor musun anne anneler, baba anneler, dedeler, teyzeler, amcalar, abiler, ablalar? Lütfen kanalımıza abone olun. Bütün can dostlarını besleyen amcalarımın, teyzelerimin kanallarına da abone olun.
Bütün babaannemi ve can dostu arkadaşlarının hepimizin hepsinin niyeti sokaktaki benim kardeşlerime destek olmak. Lütfen abone olur musunuz? Metin rica ediyor sizlerden. Sokaktaki kardeşlerim aç kalmasın diyor. Yavrum, güzel oğlum, yakışıklı oğlum. Babaanne uykuya geçiyor ama kuyruğuyla da babaanneye cevap veriyor. <laughs> Babaanne konuşacak halim yok, uykum var ama kuyruğum sana cevap veriyor. Babaanne, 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 yavrum, güzel oğlum, yakışıklı oğlum. Bizleri izlediğiniz için Allah'ım hepinizden razı olsun. Bizim amacımız sokaktaki canları beslemek, onlara destek olmak için sizler de bizlere destek olun. Allah rızası için. Bu hayırda sizler de pay alın. Biz Allah rızası için, hayır için uğraşıyoruz. Bu videoları çekiyoruz. YouTube açtık. Sırf Allah rızası için masum çocuklara destek olmak için. Sizler de biz can dostlarına destek olun, abone olun, yorum yapın, beğeni yapın, paylaşın. Bu güzel sevaplara sizler de nail olun. Sevapta yarışmalıyız. Birbirimizle yarışmalıyız. Ya, sevapta Hazreti Ebubekir Sıddık Hazretlerini ashablarından kimse geçemedi. Bütün hayırlarda öndeydi maşallah. Allah'ım her birimizi Hazreti Ebubekir Sıddık'ın sınıfından eylesin ya Rabbim. Ne yapalım? Hayırda yarışalım. Bizim amacımız masum çocuklara destek olmak. İlknur'un kedileri var, Zeliş'in kedi badileri var. Gene bir sürü arkadaşlarımız var. İsimlerini hatırlayamadım. Kerem kardeşimiz var, Sevbadi var, Dosti şey var, onda Orman Meleği var. Bir sürü böyle masum çocuklara destek olan kanallarımız var. Lütfen hepimize destek olun. Ne yapalım? Hayırda hep beraber yarışalım. Rabbim hayırda yarışan kullarının sınıfına bizleri de ihsan eylesin ya Rabbim. Çok güzel bir şey hayırda yarışmak. Hayırda yarışmak çok güzel bir şey. Rabbim hepimizin merhametini, yüreğini hayırla yarışmakla doldursun ya Rabbim. Benim yavrum uykuya geçiyor. Heh, başladı uyumaya. Uyu ama kuyruğu da cevap veriyor bana. Babaanne, ben biraz sonra bırakacağım seni. Uyuyacaksın ama sonra gelip beni çağıracaksın. Babaanne gel yanıma. Yanıma gel, ben uyumak istiyorum.
Senin yanında uyumak istiyorum. Beni buraya çağırıyor. Mi mi mi, ne oldu Metin? Takıyor beni peşine buraya. Tim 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 kediriyor. Oturuyorum, bir kucağıma atlıyor geliyor. Kucağıma dönüyor sağa, dönüyor sola. Beni seviyorum seviyorum. O biraz yatıyor kucağımda. Ondan sonra kalkıyor, geçiyor yatağına. Buraya oturuyorum. Ama buradan kalkıp da gidersem gözlerini şöyle bir açıyor. Beni takip ediyor. Ben nereye gittim? Hangi odaya gittim? Ne yapıyorum? Yanına gelmezsem kalkıyor, yanıma geliyor. Ben kalkmasın çocuğum, uykusunu uyusun, yerinden rahatsız olmasın, yerinde rahat diye evet, dışarılarda işim de olsa, yani evin içinde işim de olsa, öteki odalarda hemen o işlerimi görürüm, gene hemen geliyorum, Metin yerinden kalkmasın. Yavrum kalkar yanıma gelir. Niye sen beni bıraktın da gittin? O kadar bize bağlı. Aynı bir evlat, aynen bir çocuk. Aynen bir çocuk. Metin çok üzülüyor. Sokaktaki kardeşlerim aç. Baba annem çok üzülüyor. Sokaktaki kardeşlerim aç. Lütfen destek olun. Can dostlarımıza, hepimize destek olun. Hepimize, sadece bana değil. Bütün can dostlarını besleyen kardeşlerime, can dostu kardeşlerime lütfen hepimize abone olun. Yorum yapın, beğeni yapın, paylaşın. Değişik değişik güzel güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Sizin güzel yorumlarınız bizleri çok mutlu ediyor. Bizleri mest ediyor. Biz de diyoruz ki demek bizler hayırlı iş peşindeyiz ki halkımız bizi destekliyor. Allah'ım hepinizden razı olsun. Allah'ım ebeden hepinizden razı olsun. Zerrelerinizi bereketlendirsin. Rabbim iki cihanda aziz eylesin. Rabbim iki cihanda merhametli insanlarla beraber harş eylesin ya Rabbim. Metin, diyor musun teyzelere abone olun diye? Diyor musun babaannem? Diyor, evet. Kuyruğu da diyorum diyor. Evet. Abone olsunlar diyor. Hayırda yarışsınlar diyor Metin'im. Selamun aleyküm. Selametle kalalım. Görüşmek üzere.